Başkan bir irade derken Fatma Aksal kendi üzerine alınıyorsa demek ki krediyi engelleyen de, yani ikinci dilim krediyi engelleyen de, işin yarısında krediyi engelleyen de herhalde kendisi.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, altyapı çalışmalarından dolayı bozulan yolların onarımı için üst yapı çalışmalarında kredi kullanmalarının engellendiğini söyleyerek bir irade kredi kullanmamızı engelledi demişti. Belediye Başkanı Gürkan'ın bu açıklamasının ardından yazılı basın açıklaması yapan AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, Başkan Gürkan'ın mağdur edebiyatı yaptığını öne sürmüştü. CHP İl Başkanı Fevzi Pekcanlı televizyonumuza yaptığı açıklamada Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın bir irade kredi kullanmamızı engelledi şeklindeki sözlerine AK Parti Milletvekili Fatma Aksal'ın cevap vermesini eleştirerek Milletvekili Fatma Aksal kendi üzerine alınıyorsa demek ki krediyi engelleyen de kendisi, kendisini böyle bir irade olarak görüyorsa Sayın Fatma Aksal'dan tüm Edirne halkına ben bu krediyi engelledim veya engellemedim şeklinde açıklama yapmasını bekliyoruz dedi.
Belediye Başkanı'nın basın toplantısını sizler de takip ettiniz. Edirne'de değildim o gün. Ben de sosyal medya hesabımızdan takip ettim. Sayın Başkan o gün bir irade derken Fatma Aksal diye bir şey söylemedi. Bunun üzerine o irade olarak herhalde Fatma Aksal üzerine alındı. Bununla ilgili işte Edirne Belediyesi'nin verdikleri desteğe rağmen bu altyapı projesiyle bütün halkı mağdur ederek mağdur edebiyatı yaptığı gibilerinden bir açıklaması olmuş. Sayın Fatma Aksal'a biz kredinin, altyapı kredisiyle ilgili ilk dönemde verdiği destekten dolayı Sayın Belediye Başkanımızla ben de bir teşekkür yayınlamıştık hatırlarsanız. Yani başkan bir irade derken Fatma Aksal kendi üzerine alınıyorsa demek ki krediyi engelleyen de, yani ikinci dilim krediyi engelleyen de, işin yarısında krediyi engelleyen de herhalde kendisi. Bununla ilgili de bir açıklama yapmasını ben özellikle bekliyorum. Ki kendisi böyle bir cevap vermiş. Yani biz Fatma Aksal engelledi diye veya başkan engelledi diye bir şey söylemedi. Böyle bir irade kendisini gösteren bir irade olarak görüyorsa bu iradenin, ben Sayın Fatma Aksal'dan tüm Edirne halkına şunu söylemesini istiyorum. Evet, Recep Gürkan'ın söylediği kişi benim. Ben bu krediyi engelledim veya engellemedim. Bu açıklamayı yapmasını bekliyorum. Sayın Fatma Aksal her fırsatta altyapıyla ilgili eleştirilerini ard arda devam ettiriyor. Ama yani çok değil, bir yıl önce hatırlarsanız pandeminin ilk patladığı dönemlerde 5 tane maskeyi dağıtamayan bile hükümetin temsilcisi bunları söylüyorsa o dönemde harçla borçla altyapı başladı. Hem de çok güzel de bir süreçte devam etti. Demek ki bir gizli el gerçekten bu altyapı kredisine dokundu ve işleri yavaşlattı. Ama Edirne Belediyesi başkanımızın da açıkladığı gibi eninde sonunda bu altyapıyı bitirecek. Edirne halkımız da hiç merak etmesin. Zaten bugünlerde de yine bir hız kazandı. Sayın Vekil'den özellikle Recep Gürkan'dan sonra bu açıklamasına istinaden Sayın Vekil'in de krediyi engelleyip engellemediği ile ilgili esasında bir açıklama bekliyor Edirne halkı. Çünkü Recep Başkan da söyledi. Biz Edirne'yi Millet İttifakı olarak yönetirken Cumhur İttifakı'na çok oy çıkmış mahalleye hizmet yapmıyoruz anlayışımız yok. Kendileri bu anlayışta bakıyorsa Edirne'ye, o da onun Edirne halkına vereceği cevaplardan bir tanesidir.